Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mesafe sensörü ile buzzer çalıştıracağız. Malzememiz ilk önce bir tane Arduino kesinlikle, bir tane sensör, bir tane de buzzer. Evet, aslında bu da LED gibi çalışıyor. Bunu takalım, çok fazla ses çıkardığı için sesi duymazsınız, çıkaracağım. Evet, ilk önce buzzer'ımızı takalım isterseniz. Buzzer da bildiğimiz gibi LED gibi çalışıyor. Evet, artısı burada, eksisi burada. Artı kısım pine gelecek şekilde ben 7'ye bağlamak istiyorum. Aynı şekilde LED gibi GND'ye buraya kısmı bağlıyorum. Sonra mesafe sensöründe VCC'sini 5 volta bağlıyoruz. 5V yazıyor üstüne, onu söyleyeyim. 5 volt burada. Ben tam olarak göstermiyorum tabii kameralardan. Benim kameram biraz bulanık. Çok küçük. Şu kadar. Neyse. Şimdi GND'yi bildiğiniz gibi diğer videolardan GND gene. GND yazıyor üstünde. Enerji. Ben Echo pin'i gene aynı şekilde dediğim, ben her zaman 12'ye takıyorum Echo pin'i. Siz tabi farklı farklı takabilirsiniz. 8, 9, 10, 11, 12. Evet, bura. Trig pini de 13'e bağlayalım. Evet, bağlantılarımız bu kadardı. İsterseniz şimdi kodlamaya geçebiliriz. Evet, gene burada kodda pinlere dikkat edin. Aynı LED'deki gibi burada output 7. pine taktık. LED'deki kod gibi aynı. Bir farkımız yok. Bu zaten mesafe sensörünün kodu ve burada gördüğünüz gibi aynı LED'deki kod, sadece buzzer'la çalışıyor. Gene işte 15 santimetreden az, yani 14-13 ise buzzer'ı çalıştır demişiz. Değil ise buzzer'ı kapat demişiz. Tabii siz bunu, ben lambalı versiyonunda yapacağım park sensörü. Ama bu videoda değil. Evet, isterseniz şimdi görünüşüne geçebiliriz. Evet, görünüşü göstereceğim şimdi arkadaşlar. Az önce tut dedi çünkü bir yerde bir şey gördü. Buzzer'ımız burada.
Böyle ağzını kapattım, çok ses çıkarıyor. Zaten burada ses çıkaracaktır. Getirdim. Bakın. Ben 15 santimetre yaptım. Siz 5 santimetre, 10 santimetre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Sadece şuna dikkat edin. YouTube bana büyüktür küçüktür işaretini kullanmama izin vermiyor. O yüzden o 15'in yanına küçük işaretini koyarsanız güzel olur. Yoksa çalışmayacaktır. Ben zaten hep açıklamada bunu çok önemli diye söylüyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle göstereyim bir de. Ses gelmiyorsa ben... Oh, çok fena ses gelecek ama. Oh, bayağı ses. Ben biraz mikrofona... Görüyorsunuz, elimi tuttuğum için gördüğünüz gibi çalışıyor. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.